Sivrihisar Eskişehir'in ilçesi. Şehrin etrafını saran sivri kayalıkları, taş sokakları, cumbalı evleri, kilisesi ve Selçuklu eseri Ulu Camisi'yle sanki tarih içinde tarihi yaşıyor Sivrihisar. Sivrihisar'ın ustaları, yorgancısı, artık yemeni yapılmayan Yemenici sokaktaki ayakkabıcısı. Hepsi aynı şeyden yakınıyor. Artık işler eskisi gibi değil.
Halit Peker.
47 yaşındayım. Ayakkabı tamirciliği yapmaktayım şu anda. Sivrihisar Yemeniciler Caddesi'nde oturuyorum şu anda. Bu yemenicilik işi bitti artık. Bizler görmedik de yapılmışı gördük. Bundan 30 sene önce, 40 sene önce yapıldığını biliyoruz. İşte bizim tamir işte sonlara gelmek üzere. Şu anda da çırak yetişmiyor zaten. Bizler de sonuz yani, bu tamir işte bitmek üzere. Ayakkabıcılık da yemenicilik gibi bitecek zamanla. Bizler sonuz artık. Şu anda çırak bile bulamıyoruz. Yetişmiyor çıraklar. Şimdi eskiden Yemeniciler vardı. Yemenicilerin yerini bizler aldık. Bizlerin yerini kimler alacak bilmiyorum. Bizler artık bittik yani. Bittik şu anda.
Adım Kemal Çini. Sivrihisar'da 45 seneden beri yorgancılık yapıyorum. Devam ediyorum. Bu zarfta bir oğlan bir kıza verdim. Bir ev yaptırdım. Hala da devam etmekteyim. Bundan 15-20 sene evvel çok güzeldi işlerimiz. Ama bundan 2 sene evvel çok durgun gidiyor. Bu evlat işler çıkandan beri hala da devam etmekteyiz. Ekmek paramızı ancak kazanıyoruz. Şimdi yorgancılığa başlayan bir adam zor bir geçinir. Ancak yani kendi evini idare edebilir. Çoluğunu çocuğunu imkan yok okutamaz. Bu vaziyette. İyi kötü karnını doyurur. Ama bundan 3-5 sene sonra imkan yok. Bütün hazırlar çıktı. Mesela biz yorganları, hazır yorganları 5-6 milyon, 10 milyon adam alıyor. Biz burada dikiş parası olarak 50, 60, 70, basmaları 30 dikiyoruz. O da müşteri çoğunsuyor. Bu şekilde gelip geçiyoruz. El sanatı budur. Hani küçükten ben 4 sene çırak kaflı olarak çalıştım. Ondan sonra kaflı oldum, usta olarak devam ettirip gidiyorum yani. El sanatı, küçükten yetişmeyi, çıraktan yetiştirme. Yani bunu sadece bu şekilde olmasa bunu yapamazsın. İyi bir yorgan dikmediğin zaman müşterin olmaz. Getirmez, iş yapamazsın. Müşteri beğenmez. Ama iyi yaparsan iyi kötü müşterin gelir.
Bir Orta Anadolu kenti Sivrihisar. İsmini mızrak gibi göklere kadar uzanan yüksek ve sivri kayalıklarından almış. Geçimleri topraktan Sivrihisarlıların. Ancak pek genç kalmamış, çoğunluk yaşlı. Sivrihisar'da eski zaman ustalarından bir usta bulduk. Saat Kulesi'nin bakımını yapan Süleyman Usta. Saat Kulesi 1899 yılında Sivri